Hayatını kaybeden AK Parti Ordu Milletvekili Metin Gündoğdu'nun annesi Hatice Gündoğdu son yolculuğuna uğurlandı. Merhume için Ulu Cami'de cenaze töreni düzenlendi. Törene Dışişleri Bakan Yardımcısı Yavuz Selim Kıran, AK Parti Genel Sekreteri Fatih Şahin, eski Adalet Bakanı Abdülhamit Gül, milletvekilleri, Ordu Valisi Tuncay Sonel, Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Hilmi Güler, siyasiler ve Gündoğdu ailesinin dost ve akrabaları katıldı.
Vefat etmeden evvel Efendimizin annesi Hazreti Amine, her çıkışın bir inişi var, her yeni eskir, her doğan ölüme namzettir demiştir. Bugün bir ömür evladını gönlünde taşıyan, yaşayan bir anneyi evlatları olarak rahmeti Rahman'a uğurluyoruz. Rabbim merhametiyle muamele eylesin. Şair der ya, cam kırıkları gibidir bazen kelimeler, ağzına dolar insanın, sussan acıtır, konuşsan kanatır. O an böyle bir an. Rabbim gözlerimizden döktüklerimiz, sözlerimizden aktardıklarımız hürmetine annemize rahmetiyle muamele eylesin. Annemizi hali hayatında ve kemali sıhhatinde nasıl bilirdiniz? Hali hayatında ve kemali sıhhatinde nasıl bilirdiniz? Annemize dünya ve ahirete taalluk eden haklarınızı lütfen helal ediniz. Annemize yönelik dünya ve ahirete taalluk eden haklarınızı lütfen helal ediniz. Annemize yönelik dünya ve ahirete taalluk eden haklarınızı lütfen helal ediniz. Rabbim şahitliğinizi ve helalliğinizi makbul eylesin. Kederliği eşine, evlatlarına, dostlarına sabrı cemiller ihsan eylesin inşallah.
Müslimin ve ya ibadallahi salihin. Allah için namaza.